Bu bir hizmettir, bu bir yeniliktir. Biz diktik bunları, yetiştirdik. İşte görüldüğü gibi, arkamızda görüldüğü gibi ben verimine inanıyorum. Turhan abi ne dediyse verimine inanıyorum. Çünkü gördüm bir hayvan atığını tarlamıza atıyoruz. Kardeşlenmelerden kestiğimiz çeliklerle kendi çiftlikteki hayvanlarımızın ihtiyacı olan kaba yeme inşallah buradan fazlasıyla karşılayacağız.
Birim alanda çok yüksek tonaj verdiği için 20 dönüm değil 2 dönüm dikeceksiniz. 50 dönüm değil 5 dönüm dikeceksiniz. Yeraltı sularını ona göre harcamayacaksınız, israf etmeyeceksiniz. Yani bu su haznelerini bitirmeyeceksiniz. Tabiata da katkınız olacak. Onun için önemli bir bitki. Ya birisi de bu memlekette hayırlı bir şey yapsın diye bizi ansınlar. Adımız bir yerlerde geçsin. Birisinin duasında iki dudağının arasında adımız geçsin. Elbette ticarette her şey var. Ticarette para kazanılacak ama usulüyle ve ahlakıyla kazanılsın. Maralfalfa'ya benzer 6 ürünüm daha var. Özellikle bahsedeceğim size diğer bölümlerde odot. Bakın dostlar, ben Türkiye'de odotu çok sevdiğim dostlarımın haricinde kimseye vermedim. Bazı Facebook gruplarında vesaire bu odot var, odot var diye çıkıyorlar. Daha önce size bu bitkinin tohumu var deyip çıkanlar gibi. Efendim bu bitkinin tohumu olmadığı gibi odot da Türkiye'de Turhan Kendirli'den başka kimsede yok.
Sayesinde inşallah kendi samanımızı kendimiz şey yapacağız, karşılayacağız yani. Yani su giderlerimiz, başka yerlere su giderlerimiz olmadığında darı ekmeyeceğimiz için, kendi arazilerimize arpadır, buğdaydır, kışlık mahsul ekeceğiz, onların samanlarını alacağız.
Aynen. Maliyetle et ürettireceğim. Bu ülkenin çiftçisine de bölge ülkelerine et sattıracağım.
İnşallah.
Hayvan sattıracağım, yem sattıracağım. Hale buradaysa arşın burada, bu sözü veriyorum. Bak verimleriniz ortada. Bu verim şekliyle bu ülke bunu kabul eder, bu işlere girerse bende daha 6 tane daha ürün var, bitki var. Dolayısıyla sizleri bu dertlerin, bu anlattığınız hikayelerin hepsinden kurtaracağım.
Sonra Turhan Kendirli haklı ve Turhan Kendirli'ye inanıyoruz dedim.
Eyvallah, Allah razı olsun. İnanmaya devam edin. Artık ürününüze inanmaya devam edin. Bu ürün altın yumurtlayan bir tavuk. Lütfen gözünüz gibi bakın. Değerli bir ürün.